Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime sanatı yapacağız. Gözü kapalı.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eylül'le slime challenge yapacağız. Kutunun içerisine moderatörümüz tarafından slime jelleri, simler ve çöp koyulacak. Bakalım taş kağıt makas yaptıktan sonra kime hangisi çıkacak? Evet başlayalım o zaman tamam mı anneciğim? Arkamızı dönüyoruz.
Tamam.
Tamam dönelim o zaman. Evet öncelikle taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya <laughs> Kutu Eylül'ün. Ne çıkacak? Ben de merak ediyorum.
Oo.
Oo tıraş köpüğü ya slime'ın olmazsa olmazı. Ben de istiyorum. Paylaşacak mı? Tamam anneciğim. Hadi tekrardan dönelim o zaman. Bakalım bu seferki kimin olacak slime malzemesi? Evet. Hayır açma.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Oo benim. Bence var ya içerisinde slime jeli var.
Biraz bir.
<laughs> İki, üç. Oo çok güzel. Bayıldım. Bakar mısın? Slime'ım şıkır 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 edecek. Çok güzel.
Benimki de var çöplük slime.
Tamam bir daha dönelim. Bakalım bu sefer ne çıkacak?
Taş, taş, kağıt, makas.
Dur bir dakika bir dakika. Taş, kağıt, makas. Tık tık tık. Evet yine ben.
Az.
Açıyorum. Ta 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 tamam. Turuncu slime jeli. <laughs> Eylül bir dahakine sana çıkar belki anneciğim. Küsme. <laughs> Hadi arkamızı dönelim.
Sana yaptım anne.
Tamam dön arkanı.
Şakadan da anlamıyorum.
Anlamıyor muyum?
Dönün.
evet. Bir saniye.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Hmm. Çok merak ediyorum Eylül ne çıktı? Aa, tı tı tı.
Çok severim.
Çöplük slime.
Çok severim.
<laughs> Arkadaşlar çöplük slime.
Çok severim. Çok severim. Çok severim. Çok severim. Çok severim. Çok severim.
Tamam dön arkanı dön dön dön.
Çok severim.
Bakalım kime ne çıkacak Eylül?
Dönün.
Taş, kağıt, makas.
Çıks.
Varsa ben.
Var ben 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 taşım.
Ha, ben unuttum ya.
Açıyorum.
Ay.
Yine slime jelimi.
Hayır.
Ta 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 tam. Aa, çöplük slime.
Yok.
<laughs> Çöplük slime arkadaşlar. Bir tane Eylül kullanacak, bir tane ben. Eylül ama hiç slime jeli çıkmadı.
Ama ben sıkacak değil mi baba?
Dönün.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Çok merak ediyorum. Aa, hem de pembe. Hmm. <laughs> Hadi dönelim tamam dönelim Eylül.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Öf! Hep aynı şey yapıyorsun sen de.
Aa.
Aa, Aa pembe slime jeli. İki tane oldu benim bir tane var ya. Üf. Dön.
Dönün.
Taş, kağıt, makas. <laughs> ben de <laughs> ne çıkacak? Açıyorum. Turuncu slime jeli arkadaşlar.
Pembe kı.
Yine Ay turuncu. iki tane turuncu oldu ya. Niye bana renkli çıkmıyor? Dönün.
Bana da iki tane pembe.
Evet. İkimize de aynı çıkmış. Neyse dönelim bakalım.
Ö.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Hep aynısını yapıyorsun hep. Aa, en sevdiğim renk. Mor. Dön. Dön ben de çabuk istiyorum. Çok bir dahaki bana çıkacak.
Hadi Birbirimize bakalım.
Var.
Var mı yani?
Bitti mi?
Saf.
Dönün.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kıt kıt kıt.
İnanmıyorum. En sevdiğim, en çok istediğim. <laughs> tamam ya tamam koy çabuk diğerleri de bana çıksın. Ya iki taneyle slime yapacağım resmen ya.
Dönün.
Taş, kağıt, makas. Heh.
Ya anne uzun.
Aa, ha. <laughs> Mavi çıktı arkadaşlar. Benim üç tane, Eylül'ün de üç, bir tane de simi var. Çok güzel. Eylül çok önde gidiyor. Dön.
Dönün.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya hep aynısını yapıyorsun ya. Ben de hep sarı slime jeli.
Çok severim bunu severim.
Eylül sen galiba en büyük slime yapacaksın. Bakar mısın benimkine? Üç tane.
Ha.
Dönün.
Taş, kağıt, makas. Canım. Anneye çıktı. Wow, yine mavi. Hep iki mavi, hep iki turuncu çıktı ya. Farklı bir renk çıkmadı bana. Dön. Dön anneciğim.
Dön.
Moderatörümüz de çok sinirli. <laughs> Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kağıt canım. Aa, en sevdiğim renk mor. Dön dön.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakalım bana iki tane mavi, iki turuncu, bir mor, bir tane şöyle süm ve bir tane çöp slime çıktı. Elle tıraş köpüğü, çöp slime, bir tane sarı, iki tane pembe, bir mor ve böyle bir tane simle en çok istediğim bir yapıştırıcı çıktı. Şimdi hemen kaplarımızı getirelim ve slime yapmaya başlayalım. Bakalım kiminki daha güzel olacak.
Merhaba.
Arkadaşlar kaplarımızı aldık, boraksımızı hazırladık ve slime yapmaya hazırız.
Ben de başladım o arada.
Sen mordan başlıyorsun anneciğim.
Hı hı.
Ben de turuncudan başlıyorum.
Bakma.
Ama daha da çöp slime'larımızı da koyacağız tabii.
Onda belli olmuyor, bunda belli oluyor.
Eylül anneciğim. <laughs> Ya benim tıraş köpüğüm yok da bana birazcık tıraş köpüğü versen. Ben de karşılığında sana böyle birazcık mavi bak sende yok mavi versem olur mu?
Olur.
Tamam teşekkür ederim anneciğim. Çünkü tıraş köpüksüz benimki biraz kötü olabilir. Şişmeyebilir, pufuduk olmayabilir. Değil mi?
Tamam benimki bitti.
Tamam. Bir tane daha turuncu boşaltalım hızlı hızlı.
Ben de pembeden boşaltayım.
Wow, turuncunun rengine bakın ya.
Ama pembenin rengine bak.
Süper. Ay Eylül rengine bak. Bayıldım. Hı. Mor boşaltacağım bir tane de.
Ben de mi boşalttım?
Kimin slime'ı daha güzel olacak arkadaşlar bakalım.
Tamam.
Kiminki daha çok şıkır şıkır ediyor.
Bitti. Şimdi ben simimi döküyorum.
Şimdi Eylül bana eğer ki tıraş köpüğünü vermeseydi benim slime'ım şıkır şıkır etmeyecekti. Anneciğim beni kırmadı ve üzmedi. Bana ne veriyor? Tıraş köpüğü veriyor.
Hı hı.
Ben de karşılığında birazcık mavi vereceğim ona.
Hı hı.
Mavi slime jelimden. Evet bak şu mavi slime jelimden verebilirim sana birazcık. Sen de birazcık bana tıraş köpüğü ver. Tamam mı? Al. Bak yarısını boşalttım. Yarısı da kendime. Tamam mı? Evet.
Al şimdi tıraş köpüğünü.
Şunları bir saniye. Pofuduk olsun. Aa Eylül slime jeli şey sana kalmayacak tıraş köpüğü. Sana da sıkayım. Karıştır. Pofuduk pofuduk olsun. Tamam. Şunları şöyle alalım.
Bunu alsam mısın anne?
Güzelce karıştıralım açım anneciğim.
O benim annem.
Hey, Eylül senin daha simin var.
Evet.
Hmm. Ben başladım. Bakalım ne renk çıkacak ortaya. Ne bu? Turuncu gibi renk mi? Yani toz pembe gibi bir şey çıktı yine ortaya. Ben de. Ben içine bakın bana challenge'da ne çıkmıştı arkadaşlar. İster misin? Sana da vereyim mi?
Yok yok.
İstemiyor musun? Bak atıyorum hepsini.
Evet.
Tamam sen bilirsin.
Ben de simimi dökeyim. Bazen de böyle oyun sen benim.
Aa, tabii bir de ne koyuyorduk arkadaşlar? En son ben çöp slime'ını da mecbur koyacağım. Çünkü challenge'da çıktı.
Anne.
Ay renge bak.
Hey.
Hii, Eylül.
Ha.
Seninki çok güzel oluyor.
Şanslısın. Sana da o çıktı.
Ne çıktı?
Aa, elime bulaşmış.
Tamam bir şey olmaz. Karıştır anneciğim.
Bekle daha bu var.
Ne var?
Bu. Daha çok slime'ım var.
Tamam çöp slime'ını biraz sonra koy istersen.
Şimdi koyacağım.
Bakalım. Tamam sen nasıl istiyorsun?
Bunu da hmm, diğer slime'ı da koyarım.
Tamam.
Bir daha yapacağız ya.
Şimdi içine koysam nasıl olur acaba arkadaşlar çöp slime'ı?
Ben bunu biraz yarın yapacağım.
Attım.
Çünkü arkadaşlar bir daha yapacağız ya.
Ay. Slime'ım sanki mahvoluyor gibi. Değişik bir şey oldu bu. Sanki sanki çok da güzel bir şey olmayacak gibi.
Bunu da dökeyim şimdi. Baba bunu hepsini dökmek zorunda mıyım? Bu kadar oldu.
Ama ben niye döktüm? Niye kural ihlal ediyorsunuz? <laughs> Slime'ım mahvoldu burada. Hey, slime'ıma bakın arkadaşlar.
Bazen üzüldüm. Mutlu olsam bile. Oo!
Karıştır. Eylül hepsini mi koydun?
Hı hı.
Şeyin çöp slime'ının.
Yok.
Sen çok akıllısın ya vallahi. <laughs> Bana gelince ben hepsini koydum. Böyle değişik bir şey ortaya çıktı. Ama kızımız Arkadaşlar sizce bundan bir şey çıkacak mı?
Biraz daha koyayım.
Acaba çok merak ediyorum. Eylül her gün slime yapıyor. Ben neredeyse ilk defa yapıyorum.
Ama bakıyorum parlak parlak.
Eylül sen arkadaşlar slime'ımızı toparladık. Ve bakın benimki e, biraz mora kaçıyor. Eylül'ünki toz pembesi gibi. Ama bunun kararını siz vereceksiniz. Hangisinin bak.
Eylül'ünki daha güzel oldu.
Yoksa Gülay ablanınki mi? Kiminki daha güzel oldu?
Eylül'ünki.
Oo, Eylül'ünki de çok güzel oldu.
Eylül'ünki.
Bir kıvamına bakabilir miyim seninkini?
Bakabilirsin ben de seninkine.
Ha, hmm. Çıtır çıtır etmiyor sanki ya.
Ediyor.
<laughs>
Yazık yapma anne.
Tamam çok güzel. Bayıldım kıvamına.
Ben de.
Akışkan bir kıvamı var.
Seninle.
Ve benim kızım slime'da ben atamıyorum ama paraşüt ben yapamıyorum. Eylül daha güzel yapıyor. Bakın şıkır şıkır olmuş. Çok güzel olmuş.
Bak anne nasıl yapacağım?
Tamam.
Dırıt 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 dersinler paraşütlerim.
Tamam. Oo çok güzel oldu. Bravo anneciğim.
Ama bir, benimki kaç puan?
Seninkine 10 puan. Sen benimkine kaç puan veriyorsun?
Hmm, 150'den 100 veriyorum.
100 üzerinden 100. O zaman ben de 100 üzerinden 100 veriyorum. Tamam mı?
Evet arkadaşlar bu ve buna benzer videolarımızın gelmesini istiyorsanız ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve açıklama kısmında bırakacağım Instagram hesabımızdan bize yorum yazabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hmm. Hoşça kalın.